Merhaba sağlık meraklıları. Bugün gizemli ama bir o kadar güçlü bir kahramanı konuşacağız. E vitamini. Cildinizin parlamasını sağlayan, bağışıklığınızı güçlendiren bu vitamin hakkında gerçekten ne kadarını biliyorsunuz? Hazır olun, çünkü E vitamininin inanılmaz faydalarını sadece bir dakikada keşfedeceğiz. Peki E vitamini neden bu kadar önemli? Birincisi, o muhteşem bir antioksidan. Vücudumuzu serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyarak hücrelerimizin genç kalmasına yardımcı olur. Yani yaşlanma karşıtı süper gücü var diyebiliriz. İkincisi, cilt sağlığınız için vazgeçilmez. E vitamini cildinizi nemlendirir, elastikiyetini artırır ve güneşin zararlı etkilerine karşı kalkan görevi görür. Yaraların daha hızlı iyileşmesine bile destek olabilir. Parlak ve sağlıklı bir cilt için E vitamini dostunuz. Üçüncüsü, bağışıklık sistemimizin en büyük destekçilerinden. Hastalıklara karşı vücudumuzun direncini artırarak bizi daha güçlü kılar. Özellikle soğuk algınlığı ve gribe karşı savaşta yanımızda. Peki bu mucizevi vitamini nereden alacağız? Badem, fındık gibi kuru yemişler, ıspanak, brokoli gibi yeşil yapraklı sebzeler ve ayçiçek yağı, zeytinyağı gibi bitkisel yağlar E vitamini açısından zengindir. Günlük beslenmenize bu gıdaları ekleyerek E vitamini alımınızı kolayca artırabilirsiniz. Gördünüz mü? E vitamini küçük bir vitamin gibi görünse de sağlığımız için büyük farklar yaratıyor. Cildinizden bağışıklığınıza kadar birçok alanda size destek oluyor. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam için dengeli beslenme şart. Bu bilgileri faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve daha fazla sağlıklı yaşam ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.